Güneş ışınlarının Oğlak dönencesine dik açıyla gelmesiyle Türkiye'de yirmi bir Aralık'ta en uzun gece yaşanıyor.
Türkiye yirmi bir Aralık'ta en uzun geceyi yaşıyor. Güneş ışınları Oğlak dönencesine dik açıyla geldi. Güney yarımkürede en uzun gün yaşanırken kuzey yarımkürede en uzun gece yaşandı. yirmi bir Aralık'ta ülkemizde en uzun gece ise on beş saat altı dakikayla kuzeydeki Sinop'ta yaşanıyor. En kısa gece ise on dört saatle güneydeki Hatay'da oldu. Türkiye'nin de içinde bulunduğu kuzey yarımkürede en uzun gece yaşandıktan sonra yirmi üç Aralık'tan yirmi bir Haziran'a kadar geceler kısalıp gündüzler uzamaya başlayacak. yirmi bir Aralık ve yirmi bir Eylül tarihlerinde ekvatora dik düştüğü için dünyada her yerde gece ve gündüzler eşit olur. Kuzey yarımkürede olan ve yaklaşık olarak yirmi Mart ilkbahar ekinoksu, yirmi üç Eylül sonbahar ekinoksudur. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları bu kez yengeç dönencesine dik açıyla düşer. Türkiye'nin de bulunduğu kuzey yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece yaşanıyor. yirmi üç Eylül tarihinde de kuzey yarımkürede yaz bitip sonbahar başlarken güney yarımkürede ise bahara geçiş başlayacak.